Fransız tostu için öncelikle bulayacağımız harcını hazırlayalım. İki tane yumurtayı atıyorum kabımıza. Ardından burada da bir çay kaşığı tarçın var. Bir paket vanilya var. Ve de bir yemek kaşığı dolusu şeker. Bunları koyduktan sonra da üzerine bir çay bardağından bir iki parmak eksik olacak şekilde sütünü ekliyorum ve bunu güzelce çırpıyoruz. Ardından da ekmeklerimizi açacağız. Ben burada üç tane uzun dilim ekmek kullandım. Eğer siz kare olan tost ekmeklerinden kullanacaksanız altı tanesi için yapabilirsiniz. Şu an sadece kenarlarını aldım. İçi içinde çikolata, çilekli labne ve meyve olarak da muzla kivi kullanacağım. Siz yine istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. En son dışını da burada bir şeker tarçın karışımı var. Buna batıracağım. Ekmekleri merdaneden geçirerek inceltiyoruz. Ben burada iki tanesini yaptım. Size göstermek için de birini yapıyorum. Sadece merdane ile üstüne basıyorsunuz. İnceltiyoruz. Bu böylece sararken hem daha kolay oluyor hem birbirine çok daha rahat tutunuyor. Bu şekilde ekmekleri inceltiyoruz. Yaptığımız ekmeklerden birine bu uç kısmına çikolata sürüyorum ben. Bu şekilde çikolatayı sürdüm. Hafifçe yayın. Ondan sonra üstüne bir adet muz ve bir adet kivi ile bu şekilde koydum. Adetlerini artırabilirsiniz. Sonra bu şekilde rulo olarak sarıyorum. Şöyle dikkat edin kenarlarına da. Rulo bastırarak biraz daha otursun. Bu şekilde sarıyorum. Daha sonra buradaki karışıma, hazırladığımız başlangıçtaki yumurtalı sütlü karışıma batırıyorum. İyice bulayın, tamamen ıslansın ekmeğiniz. Buna buladıktan sonra da en son olarak da burada yaptığımız tarçınlı şeker karışımına batırıyorum. Bunda üç kaşık şeker, yemek kaşığı, bir çay kaşığı da tarçın var. Dışını da buna batırıyorum. Ve en son bu yaptığımız tostları kızgın yağda kızartacağız. Diğer tostu da labne ile yapıyorum. Ben bunun için çilekli labne kullanıyorum aroma versin diye. Siz normalde kullanabilirsiniz. Bu şekilde biraz bolca sürüyorum bunu. Yine aynı şekilde bir tane muz ve bir tane kivi koyuyorum içerisine. Sararken biraz dikkatli saralım. Parçalamadan ve sıkı bir şekilde sarmaya dikkat edin. Böyle sararak gidiyorum. Yine aynı şekilde demin yaptığımız gibi bunu öncelikle buradaki yumurtalı karışıma batırıyorum. Arkasından da buna bulayacağız. Şu aşamada iyice ıslanmasına dikkat edin her yerinin. Böyle bekletiyorum biraz. Uçlarını da yapacağım aynı şekilde. Sonra da buradaki tarçınlı şekerli tost karışımına üstünü buluyorum.
Ve yine demin söylediğim gibi bunları bu şekliyle kızartmaya alacağım. En son hazırladığım tostları kızgın yağa aldım. Ben ekmek adedimi bir tane daha artırdım. dört tane yaptım. Siz dediğim gibi kare tost ekmekleriyle yapacaksanız sekiz dilimin kenarını alarak yapabilirsiniz. Son olarak üzerini pudra şekeriyle süsleyerek servise aldım. Çok hızlı kızarıyor, buna dikkat edin. Kontrollü bir şekilde kızarttıktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz.